Serkan Bey bakın bu bir siyasi politika. Ama çok ahlaklı bir politika değil. Bu politikanın adı ne biliyor musunuz? Ölümü gösterip bile isteye bakın sıtmaya razı etme politikası.
Evet.
Bakın ölümü gösterip sıtmaya razı etme politikası. Bas bas bağırdık buralarda. Mecliste, basın toplantılarında, kanallarda, yayınlarda, sokakta, efendim her tarafta çıktık dedik ki bak bu %25 işi bir garabet, yapmayın bunu. Komşuyu komşuya kırdırmayın.
Aynen.
Bak ev sahibiyle kiracı kavgaları çıkar. Bunu yapmayın, etmeyin. Yok. Biz bunu yaptık oldu. Ne oldu şimdi? O ölen vatandaşların, çıkan sorunların, gırtlak gırtlağa gelen ev sahibiyle kiracıların sorumlusu vatandaş mı siz misiniz? Sizsiniz. Sizsiniz. Bundan da kaçamayacaksınız. Şimdi Bakan Bey çıkmış diyor ki anlaşsınlar aralarında. %25 sınırı. Ya kanun bu kanun. Kanun koyuyorsun. Sulandırılır mı kanun böyle? Bir şey yapıyorsanız arkasında duracaksınız. Ama faiz politikasında olduğu gibi, efendime söyleyeyim dış politikada olduğu gibi seçimden önce muhalefeti, bizleri, Deva Partisi'ni başka şeylerle yafladıkları gibi ve arkalarında duramadıkları gibi bugün bunun da arkasında durmuyorlar.